Beklenen kar yağdı, yurt geneli beyaz örtüyle kaplandı. Düzce'de etkili olan kar yağışı köy yollarını kapattı. Rahatsızlanan seksen dokuz yaşındaki yatalak hastanın tedavisi paletli ambulansla bölgeye giden sağlık ekiplerince yapıldı. Köyde kar kalınlığı yarım metreyi geçti. Sivas'ta da benzer görüntüler vardı. Kurtarma ekipleri yolu kapanan köydeki hamile kadını hastaneye yetiştirdi. Doğu Anadolu'da kış sert yüzünü gösterdi. Erzurum, Ağrı, Tunceli, Kars ve Ardahan'da kar yağışının ardından birçok köy yolu kapandı. Çok sayıda vatandaş karda mahsur kaldı. Kar yerini soğuk havaya bıraktı. Tokat'ta kara teslim olan illerden biri oldu. Kent genelinde etkili olan kar yağışı hayatı durma noktasına getirdi. İlçede kar kalınlığı yer yer yetmiş santimetreyi buldu.